Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Köklü bir ailenin soyunun devamı Cihan Develioğlu ve onun doğacak erkek çocuğuna bağlıdır. Ancak Kudret-i Mukadder Develioğlu oğlunun babalık deneyimini yaşamasını ve soyunun devamını sağlamak için büyük bir oyunun içine girer. İşte bu noktada genç bir kız olan Hançer'in hayatı tamamen alt üst olur. Hançer genç kızlığını yaşamamış olan Hançer kabul etmek zorunda kaldığı teklife artık hiç bir şeyin eskisi kimi olmayacağının farkına varar. Hançer'in hayatıyla çakışan Cihan ise büyük bir sınava karşı karşıyadır. Yolları kesişen aydınlık yollarının karanlığa dönüştürdüğü bu iki genç insanın dünyası alt üst olur.